Öncel katalog kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bim Market'in 16 Haziran kataloğu yayınlandı. Ürünleri hep birlikte incelemeye başlayalım. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İlk ürünümüz kadın kapri pijama takımı 139 lira. 26 ya 26 ölçülerinde 3 kat yanmaz yapışmaz iç ve dış kaplamalı alüminyum döküm tavalar 219 lira. 42 litre hacimli taşıma sepetleri. 100 lira. 28 cm çapında cemden bok tavalar 250 lira. 18'e 33 cm ölçülerinde metal desenli tepsiler 32.50. 29 cm çapında luminarktan dikdörtgen fırın kapları 90 lira. Bıçak bileme masatları geliyor 44.50. Görseldeki dolma kapığı gelecek 26.50. %100 hakiki deriden üretilmiş erkek deri kemerler 90 lira. Erkek kıyılı polo yaka tişörtler 169 lira. 50'ye 70 ölçülerinde sıvı geçirmez yastık aletleri 39.50. Batman şortlu takımlar 99 lira. Frozen şortlu takımlar 99 lira. Paşa Bahçeden 33 cm çapında oval kaseler 29.50. Yine Paşa Bahçeden 29 cm çapında oval kase 23.50 ikonik kaseler gelecek 1540 cc hacimli 24.50 lavdan 1200 cc hacimli blum sürahiler 44.50 lavdan yine alinda kaseler olacak 215 cc hacimli 10 lira lisanslı frizbiler geliyor 22.50 desenli piknik çantaları 47.50 Oyunceli gelecek farklı renklerde 17.50, 2 katlı mutfak seti 59 lira, 1.4 litre hacimli renkli saksılar 9.50, Kral Şakir hikaye kitapları 37.50. Q'dan 2 yıl garantili saç kurutma makinesi 239 lira. 2 adet kalem pille çalışan dönen başlıklı diş fırçası 139 lira. 10.000 mahlık power bankler olacak Xiaomi'den 440 lira. Uçaklar ve pisti oyuncak seti gelecek 59 lira. Osmart'tan akıllı tartılar 189 lira. 160'a 200 ölçülerinde çift kişilik sıvı geçirmez alezler 155 lira, 144 parçadan oluşan blok seti 69 lira, çelik satırlar geliyor, Şefsten 119 lira, Berlin'den görseldeki düdüklü tencere seti olacak 470 lira, Naturalov'dan bıçak bileyicili bambu kesme tahtası gelecek 45'e 30 ölçülerinde 125 lira, Smart'tan erkek kol saati 460 lira. Chefs Pro'dan 32 cm çapında kapaklı kavurma sacı 189 lira. Erkek şortlar gelecek. Görseldeki ürünler 60 lira. Erkek hambes pantolonlar %100 pamuklu 105 lira. Oyun yol bantları gelecek 59 lira. Fakirden şarjlı ikisi bir arada Inovax dik süpürgeler 6000 lira. 60'a 80 ölçülerinde ve 70 cm yüksekliğinde katlanır masalar 280 lira Baby Alive'dan aksesuarlı bebek oyuncağı 250 lira Okyanus Home'dan çekirdek çıkarıcı 12.50 4.8 litre hacimli renkli saksılar 19.50 hafriyat araçları oyuncakları 49.50 Polo Smart'tan kablosuz büyük hoparlörler gelecek ışıklı 249 lira Erkekler için bisiklet yaka, pike, tişörtler 79 lira. Batman oyuncak helikopter 39.50. Altılı set şeklinde 15 cm çapında tatlı tabakları 99 lira. Kum telden 5.5 litre sepet hacmi olan ve iç hacmi 8.5 litre olan XX Large Air Fryer'lar 2500 lira. Garfield ile arkadaşları hikaye kitapları 27.50. Ice Max'dan buz aküleri gelecek 9.50. Erkek ayak ayakkabılar 41 ve 43 numara aralığında 200 lira. Şefsten et dövme demirleri 90 lira. 70'e 70 ölçülerine ve 70 cm yüksekliğinde katlanabilir ahşap kamp masaları 429 lira. Oyuncak hayvanlar geliyor 39.50. Tasarruflu musluk başlığı olacak House Pratik'ten 39 lira. Berlin'den 30 cm çapında karnıyarık tenceresi 400 lira. Hobby Life'dan kum saat şeklinde turşuluk ve zeytinlikler 22,50. Erkekler için Bermuda pijama takımları 159 lira. Braun'dan 2 yıl garantili blender seti 1150 lira. SM Comfort'tan 41-43 numara aralığında yumuşak iç tabanlı erkek sandaletler 159 lira. Pumtel'den Air Fryer'lar için cam yağ spreylikler 60 lira. Bonera'dan 8 parçadan oluşan paslanmaz çelik tencere seti 1250 lira. Farklı renklerde katlanır kamp tabureleri 49 lira. Paşa Bahçe'den altılı dantel çay bardağı 79 lira. Luna'nın market seti oyuncağı 79 lira. 2.4 litre hacimli renkli saksılar 12.50. Görseldeki erkek çantaları olacak. 89 lira. Cemden 20 santimetre çapında tavalar 169 lira. Karma oyuncaklar geliyor. Adet fiyatları 39.50. Cemden 26 santimetre çapında pankek tavası olacak. 139 lira. TCL'den 58 inç uydu alıcılı Google TV'ler 12.600 lira. Cam ayaklı şekerlikler 59 lira. Oyundan kalan çoğu saklı bahçe bitkisi 89.50. Polosmart'tan akıllı saatler 280 lira. Chefs'ten paslanmaz çelik tek fiyat bıçak çeşitleri 34.50. Yüze 200 ölçülerinde tek kişilik sıvı geçirmez alezler 115 lira. 19 cm çapında şef bıçağı 49 lira, karma boyama ve aktivite kitapları 6.50